Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bunu ses çıkarmasam mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar giriş olmadı ya.
Yıllık figürleri ismini bilmiyorum. Bunu oynuyoruz. Eren de yanımızda. O da video çekiyor. Ben farklı bir oyun, o farklı bir oyun oynuyor.
Evet arkadaşlar, bu da benim oyunum. Bakın. Böyle bir arabam var. 510 basıyor falan işte.
Evet arkadaşlar.
Evet şimdi bakın 4 yarış yaptım.
Bunu oynuyorum. Böyle çok iyi, çok iyi bir ara.
4 arkadaşlar bakın 4 yarış yaptım. 4'ünü de kazandım. Arkadaşlar bakın
Aslında en fazla
bu oyun car parking. Arkadaşlar herkes olması için nasıl oynanacaksınız? İlk önce şu başlaya basın. Ardından çevrim içi oyuncuya basın. Bakın buradaki okumayı bilmeyenler için. Çevrim içi oyuncu diyeceksiniz. Ve şehire tıklayacaksınız. Ve başlaya basacaksınız. Ama ben dur şehire tıkladım mı ben? Ben şehire tıklamadım.
arkadaşlar biraz kötü oynuyorum.
Heh. Tamam arkadaşlar başla. Çevrim oyuncu. Bekleyin. Şehir başla.
Ya ben niye bu kadar ya?
Bakın. Bas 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 bas. Arkadaşlar buraya geliyorsun. Bak burada bir yokuş var.
Ya arkadaşlar
O yokuşu çıktıktan sonra sağa döneceksiniz.
çok kötü oynadım da. Neyse
Sağa döndükten sonra vın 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 yapacaksınız.
tamam.
Bakın burada telli bir yer var. Telli yerden geçeceksiniz. Ve burada arabanızı satabilirsiniz.
Evet bunu fulledik.
Evet arkadaşlar şimdi ben arabamı satacağım.
Bunu da fulledik.
Ya oğlum ya.
Evet arkadaşlar bunu da fulledik.
Ya niye lan? Ya bak gene arabayı çarptı.
Bunu da fulledik.
Bak böyle koyayım.
Tamam.
Şöyle yapıyoruz. Ve geri vites.
Tamam.
Bu sefer galibiyet oynayayım. Evet, galibiyet oynayayım. Evet.
Evet.
Eren videoya bir
Evet arkadaşlar durun.
selam Eren.
Ne? Of, satmayacağım ben bu arabayı. Şimdi böyle yapıyorsun. Ayarlara bekle. Ayarlara giriyorsun. Drift modu diyorsun. Devam et diyorsun. Ay hiç nokta. Dümdüz gidiyoruz. Driftimizi atıyoruz. Şak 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 şak. Oy, çarptık güzel. Anıl Baba diye biri var oyunda. Adidas çizimi isteyen. İstemez kardeş.
Böyle daha kötü oldu ya. Şöyle gideyim, ayarlarda şu drift'i çıkarayım. Bunu yapayım. Şunu çıkarayım. Heh. Drift atıyor mu? Yok. Tamam. Çarpmayalım. Bak şimdi. Dın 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 dın. Dın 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 din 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 dan dun din dun din dun dun dan din dun. Marin din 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 dun, marin din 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 dun, marin din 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 dun, marin din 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 bun. Heş heş moka olduk, heş heş moka. Ah, vurduk.
Klimamız kapalı, dışarıda fırtına var.
Heş heş.
Gerçekten bir günde dört mevsim yaşıyoruz.
Glok glok.
Rüzgar fırtınası var. Bugün de öğlen
Aşağı uçacağız arkadaşlar. Uçmadık lan.
Valla ben kızartma yaptım bugün. Patates, biber, soğan. Biraz da şöyle ne kadar mesela 200-300 gram da böyle kıyma vardı. Onu da köfte gibi
Oha, 300'e çıkar mıyız? 300. 300.
sağ olasın. Bugün onu yaptık ama
Dur. Oh be.
çünkü çok yoruldum.
Tam buradan daha iyi başlanır.
2 kilo patates kızarttım.
Bu arada orada durmasaydım nihai 50 eksi param gidecekti.
Ancak yeter.
Hediye var. Dur.
Nerede dinleniyorum? Yemek yemeyelim, her gün makarna yap. Bak her gün makarna istiyorlar.
HS Vodka. Bas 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 bas. Arkadaşlar, başka oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın. Ama arkadaşlar bakın, bende olan ve çok internet götürmeyen oyunları seçeceğim. O yüzden bana çok internetle atmayın. Mesela birisi Standoff oyna demiş. Standoff vardı da sildim. Neden sildim? İki
Bari telefonu sessizde bırak.
Ya of.
Sadece annem ararsa aç.
55 eksi mi?
Arayacağım.
Arabanın benzini dolduruyor. Gitmiyor ya. Of, de dolmadığı için.
Nerede şimdi?
Benzinlik nerede lan? Benzinliğe gidiyorum.
Algılamıyorlar. İşlerine gelmiyor çünkü. Baba olunca anlar.
Bakalım benzine şu. Bakın benzin nerede demek isteyenler bakın şurada.
Onlar biraz daha rahat oluyor ya.
Şılaks.
Erkekler biraz.
Şurada bak şurada. Bekle. Bak şurada şurada. O işaretlediğimin yerin altı. Tamam.
Bak bu çektiği videoları internete atıyorlar ha. Ben atıyorlar dedim zaten. Atıyor demedim. Ama bu videonuz bozuldu çünkü bizim sesimiz var. Atamazsınız.
Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. 2 dakika işim çıktı.
Bir gün bunu cumartesi günü konuşuruz. Yemeğim var.
Size bir yerde çalışmayı da göstereceğim. Bakın pazardan böyle gidiyorsunuz. Değil mi?
Ama işte ne olduğunu söyleyemem.
Bak benzinlik benim gösterdiğim yerde de buradan geçip para 55 eksi paranız gider.
Ya her şeyine karışıyorlar. Telefonla konuşuyor, karışıyorlar. Televizyon izliyor, karışıyorlar. Yürüyor, karışıyorlar.
Bekle lan, burası ne? He tamam. Bakın.
Ha,
Şuradan dönüyorsanız dümdüz gidiyorsunuz. Buradan da dümdüz gidiyorsunuz. Ve şuradan dönüyorsunuz. Gene dümdüz gidiyorsunuz.
bağlanıyor.
Gidiyorsunuz.
İnternet istedi de bağlanıyor.
Ve buradan hop. Nerede lan? He. Bakın böyle geliyorsunuz. Ve oğlum girişi neredeydi lan bunun? Karar mı arabamı? Allah benim takipçiler. Ne olur bizim arabamızmış. Doruk biz sana koruk. Lafı çalmış. Murat koyayım da Tuna.
SG. Hop hop hop, arabama binmesine izin vermem. Şimdi haydi yolla. Bakın böyle şunun içine girip satın alabilirsiniz. Biz şimdi gene pazara gidelim. Oo, pazar dolu. Driftler yapılmış. Sıra drift. Ra ra ra.
Ve bak, Berat'tan ben olunca Evet arkadaşlar, son bir drift attıktan sonra ve evet arkadaşlar, dakikada durduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik ve bugün drift ve gazlama videosu oldu. Car Parking'de herkese görüşmek üzere ve bay bay.